Hayızlının seferi olması. Sual: Yanında kocası veya mahremi bulunmayan hayızlı kadın sefere çıksa, sonra henüz seferdeyken hayzı bitse, seferi olduğu için namazlarını kısaltabilir mi? Cevap: Böyle bir kadının seferiliği geçersizdir. Temizlendikten sonra seferi uzaklıktaki yere gitmeye karar verip yola çıkarsa o zaman seferi olur fıkıh kitaplarında deniyor ki, yanında kocası veya mahremi olmayan hayızlı kadın, uzun yola çıksa seferi olamaz. Hayız bitince, bulunduğu yerden üç günlük yola giderse, ancak o zaman seferi olur. Saadeti ebediyye Sefere çıkan hayızlı kadın, temizlenince, varmak istediği yere üç günden az bir mesafe kalmış olursa, bu kadın, sahih kavle göre namazlarını tamam kılar. Halebi Halebi kitabındaki bu ifadede, seferdeki hayızlı kadının gideceği yere üç günden az kalırsa, seferilik hükmü geçerli olmuyor. Namazlarını tam kılar deniyor. Hayızlı bir kadın temizlenir de, varacağı yere iki günlük mesafe kalırsa, sahih kavle göre, buluğa eren çocuk gibi namazlarını tamam kılar. Dürrül Muhtar Dürül Muhtar kitabındaki bu ifadede de, seferdeki hayızlı kadın, gideceği yere üç günden az kalırsa, seferi sayılmadığı için, namazlarını tam kılar deniyor. Seferdeyken buluğa eren çocuk da, üç günlük yola gitmeden seferi olmaz deniyor.